Esselamu Aleyküm arkadaşlar. seksen bir vilayet, seksen bir Osmanlıca vesika okumaları dersimizde Kars'tayız. Güzelim Kars, ta, Kars'tayız arkadaşlar. Tüm Kars'a ve Karslı kardeşlerimize buradan selamlarımızı, hürmetlerimizi iletelim. Bakalım Kars'la ilgili ne tür bir mevzumuz var. Okumaya hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, şu işaretimiz Besmele'ydi. Bismillahirrahmanirrahim'in kodu bu şekildeydi. Mabeyni Hümayun Viyana Sefareti Seniyesi'nden gelen telgrafnamenin hallidir. Evet, Viyana'dan e, yazılmış bir telgrafın hallidir. Bakalım ne e, zikrediliyormuş. Loris Melikov arkadaşlar. Loris Melikov e, Rusların Kafkas cephesindeki e, generali, Rus general Loris e, Melikov diye geçiyor. Melikov şeklinde yazılmış. Melikov'un, evet, Loris Melikov'un iki fırka ile Kars'tan hareket ederek Erzurum cihetine gitmekte olduğu ve Viyana gazeteleri Kars'ın mevki metanetine, o dayanıklılığına nispetle öyle bir gece hücumu ile bis suhule, yani kolaylıkla zaptı kabil olmadığından, yani mümkün olmadığından bahisle bunun ol suretle istila edilebilmesi hususunda bazı esbabı hafiye, yani gizli sebepler olmak icap eder yolunda beyanı mütalaa etmekte oldukları arz olunur ol bapta. Evet, yani e, ecnebi gazetelerde Kars'la ilgili, Kars'ın e, metanetiyle ilgili gazetelerden çıkan haberler İstanbul'a bildirilmiş arkadaşlar. E, tarih kısmı fi on dört Teşrini Sani sene doksan üç. Arkadaşlar doksan üç dediği bin iki yüz doksan üç. Tarihte bizim doksan üç harbi olarak bildiğimiz Hicri doksan üç, yani bin iki yüz doksan üç, odaki bin sekiz yüz yetmiş yedi tarihinde Osmanlı-Rus Savaşı arkadaşlar o dönemde kaleme alınmış. O dönemden sonra Kars bir müddet arkadaşlar elimizden çıkıyor. Ruslar Kars'ı alıyorlar. Hatta Birinci Dünya Harbi sırasında da Kars bizde değil, Rusların elinde ve bizim Türk esirler, Osmanlı askerleri Kars'ta da esir alınıyor. Oradaki esir yerlerinde kaldıklarını arşiv metinlerinde görüyoruz arkadaşlar. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımız arkadaşlar Kars'la ilgili bir vesika okuduk. seksen bir vilayet, seksen bir Osmanlıca vesika okumaları gerçekleştiriyoruz. Kars'tayız. Tüm Kars'a ve Karslı, Karslı kardeşlerimize buradan selamlarımızı tekrar ve tekrar iletelim. İnşallah derslerimiz istifadeli oluyordur. Evet, doksan üç Harbi hengamında yazılmış bir arşiv vesikasıydı.
Teşekkür ediyorum. Bir sonraki durağımız Kars'tan sonra Kastamonu'ya gideceğiz arkadaşlar. Bir inci şehrimiz Kastamonu'ya gideceğiz. İnşallah Kastamonu'da görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.